Merhaba oğlaklar, nasılsınız? İkinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bakalım Mayıs ayı enerjisi sizler için ne diyor? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından dek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Yükselen ay Venüs burcunuza bakabilirsiniz o halde. Çok enteresan bir şey oldu. Umarım sizde olmaz. Akreplerin videosunu 2 kere çektim. İkisinde de videonun sesi yok. İlginç. Bilemiyorum, bu bir gösterge olmalı. Diğer burçlarda öyle bir sorun yaşamadık. İkinci kez onların videosunu çektikten sonra şimdi size döndüm. Umarım siz de öyle bir sorunla karşılaşmayız. Nasıl görünüyor kartlar? Gayet iyi. Kılıç ikilisi, kupa dörtlüsü, değnek şövalyesi yakın geçmiş. Şu anki durumunuz İmparator, kupa altılısı, kupa şövalyesi. Sizin kendi enerjiniz tılsıması, değnek ası ve tılsım dokuzlusu. Ben bu arada kahvemden bir yudum alırken sizden de ricam kanala abone olmayı düşünmeniz, videoyu beğenmeniz vesaire vesaire. Küçük bir katkıda bulunmak isterseniz bu yolla katkıda bulunabilirsiniz. Yakın geçmiş bir konuda neyse bu konu iki arada bir derede kalındığını gösteriyor. Bir sıkılganlık, bir bıkkınlık var. İşlerin değişmesi bekleniyor. Enerjinin değişmesi bekleniyor. Ne yönde göreceğiz. Şu anki durumunuzda imparator böyle ağırlığını koymuşa benziyor olaylara. Bir patron enerjisidir, bir baba figürüdür, otorite figürüdür. Kupa altılısı yanında çocukluk aşkı, çocukluk özlemi, birilerinin gelip özür dilemesi, arkadaşlık, dostluk, romantizm içerisinde pekala olabilir. Kupa şövalyesi de bununla paralel olarak bir aşk başlangıcı, aşk teklifi. Kendi enerjiniz efendim, tılsımasıyla bir teklif belli ki. İmparatorla beraber düşündüğümüzde bir başlangıcınız olabilir. Yeni bir iş, anlaşma, sözleşme. Değnek ası sabırsızlıkla bekliyorum diyen kart. Tılsım dokuzlusu ise ben buna hazırım diyen kart. Maddi konularda bazı şeylerin hayatınızda yoluna girmesi söz konusu. En azından çabalarınız o yönde. Kılıç kralı kartı, kapı kartı, inceleyip sık dokuyorsunuz. Taviz vermeyi düşünmüyorsunuz. Ne konuda? Belli ki istekler, hayaller konusunda. Hadi bakalım. Kılıç ikilisiyle şimdi başlayalım. Kupa prensi, kupa altılısı, tılsım prensi. Kupa altılısı neredeydi? Burada. İkili kart, kupa prensi ve tılsım prensi. Düşündüğünüz konu, tereddütte kaldığınız konu prens konusu değil. Küçük adımlarla bir şeylere başlayacaksınız ama hayatımda duygusal tarafa mı gitmeliyim yoksa maddi tarafa mı gitmeliyim? İkisinin arasında neden seçim yapalım bilmiyorum. İki seçeneğiniz mi var acaba? Birine gönülden bağlı olup bir vefa borcunuz olması mı söz konusu? Ama bir taraftan da aklınızı çelen belli ki bir iş olasılığı var.
Bu ikisi arasında gidip geliyorsunuz. Peki kupa dörtlüsüne bakalım efendim. Değnek beşlisi, tılsım kraliçesi ve savaş arabası kartı. Bunları böyle çok yukarıya çekmişim. Sıkıştı. Şöyle yapalım da. Kupa dörtlüsü, savaş arabası, tılsım kraliçesi ve değnek beşlisi. Yine tılsım kartlarından bir tanesi, bu sefer tılsım kraliçesi geldi. Savaş arabası yine ikili bir kart. Hangi yöne gidileceğinin tartışıldığı bir kart ama burası hızı da içerir. Kılıç ikilisi neydi? Evet, ne yöne gitmeliyim? Karar verme süreci ama pasif bir karttır. Savaş arabasında bu pasif enerji aktif enerjiye dönüşür. Değnek beşlisi belli ki verilecek kararın çok da kolay verilmeyeceği. Bir tartışma olduğu, belki kararınız başka kişileri de etkileyecek. Müdahale var. Çevreden, arkadaşlardan, sevdiklerinizden, yani bir çatışma söz konusu. Eğer birden fazla aday varsa etrafınızda, ne bileyim ilgi duyduğunuz, size ilgi duyan, bu kişilerin de sizin için yarışması söz konusu olabilir. Ya da siz birileri için o yarışın içerisindesinizdir. Burası siz ilgilendiğiniz kişinin enerjisi olabilir. O yüzden burayı size ayırdık. Değnek şövalyesi benim için kilit kart. Değnek kralı, tılsım onlusu ve güneş kartı. Wow. Tılsım onlusu ve güneş kartı direkt sağlam ilişkileri anlatır bize. Evlilik altını çizebiliriz. Değnek kralı ve değnek şövalyesi. İki kort kartı, şövalye ve kral. Hamurları, mayaları aynı değnek. Müthiş bir istek, müthiş bir heves, müthiş bir çekim var iki kişi arasında. Burada şey olarak seçim, bir pozisyon alma, hani hangisini tercih etmeliyim gibi bir şey yok. Burada ama tılsım kartı, tılsım onlusu yine tılsım kraliçesi tılsımasıyla beraber düşündüğümde büyük ihtimalle şeyi çağrıştırıyor. Size getirisi olan, size gelecek vaat eden şeyler. Bunu her şey diyebilirsiniz. İşe başladığınızda seçim yapmanız gerekiyorsa hangi iş teklifini kabul edeyim? Bu olabilir. Ne bileyim, ya da ilişki bazında sizinle ilgilenen kişilerden size hangisinin daha pratik, daha gelecek vaat ederek karşınıza çıkması da mevzu bahis olabilir. Ama ne olursa olsun burası çok fazla mutluluk diyor. Güneş kartı tarotun en iyi kartıdır. Onun olduğu yerde biz hiçbir şeyden, ya olumsuz bir şeyden bahsedemeyiz. Kaldı ki diğer kartlarda onu bütünleyen kartlar. Peki İmparator'a gelelim şimdi. Kılıç kraliçesi, değnek sekizlisi ve kupa dokuzlusu.
Bir başlangıç enerjisi, seyahat gerektiren bir iş, bir sözleşme üzerinde olabilirsiniz. Size gelen bir teklif olabilir. Bu sizin önünüzü açıp hakikaten size ileride itibar kazandıracak bir iş olabilir ya da itibarı olan bir pozisyondan birinin size yaptığı bir teklif olabilir. Ne olursa olsun orada bir şey var. Duygusal anlamda tatmin de var. Yani sadece bu itibar gösteriş kısmında değil, içsel mutluluğun da sağlanması söz konusu. Kılıç Kraliçesi çok farklı anlamlara gelebilir ama ben burada ısrarla sezgilerime de dayanarak bir sözleşmenin, bir teklifin olduğunu söylemek istiyorum. Peki kupa altılısı, o itibar kartı geldi. Esas itibar kartımız bizim bu. Değnek altılısı, değnek prensi ve ölüm kartı. Şimdi çok güzel bir şey oldu burada. Kompozisyonu yorumlamamızı kolaylaştıracak. Prens kartlarının ikisi burada gelmişti ve orada bir tereddüt, kararsızlıktan bahsetmiştik. Orada bir de kupa altılısı gelmişti. Ben demiştim ki belli ki var yani bir kök, bir eskiye gitmek, duygusal anlamda bütünleşik olduğunuz biriyle ne yapayım, ne edeyim, onda ısrar mı edeyim yoksa işte yepyeni tekliflere mi açılayım? Değnek Prensi, Değnek altılısı kartı şunu söylüyor. Bir seçim yapılması gerekiyorsa belli ki size o şöhret, itibar neyse şu imparatordan gelen teklife çok açıksınız. Ölüm kartı da büyük ihtimalle şuradaki kupa altılısını bitiriyor. Bunu illaki böyle geçmişten gelen bir ilişki olarak düşünmeyin. Ne bileyim, doğma büyüme bir kasabada yaşamışsınızdır. Küçük bir şehirdir. Sizi hep mutlu etmiştir ama potansiyelinizi değerlendirememişsinizdir. Bunun için taşınmanız gerekiyordur. Daha büyük bir şehre gitmeniz gerekiyordur. Ülke değiştirmeniz gerekiyordur belki. Ama bir türlü çevrenizden, arkadaşlarınızdan, ailenizden, sevdiklerinizden kopamıyorsunuzdur. Ama size öyle bir teklif de gelmiştir ki artık konfor alanınızdan çıkmanız gerektiğine karar vermişe benziyorsunuz. Bu yorum ne kadar tutarlı olur bilmiyorum ama lütfen yorumlara yazın eğer bazılarınız için anlam ifade ediyorsa. Kupa şövalyesi, denge, kupa ikilisi ve tılsım dokuzlusu. Denge kartı aşkta özellikle ilişkiler konusuna geldiğinde şeyi anlatır bize, huzuru anlatır. Kupa ikilisi onun yanında ne kadar güzel ruh eşimi buldum kartı. Tılsım dokuzlusu ama tek başınalığı anlatır. Şimdi burada şeyi söyleyemem. Ne olursa olsun işte bir ilişkiyi bitirip özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Burada kötücül bir anlam yok. Burada tereddüt vesaire de yok. Belki şeyi yakalamış olabilirsiniz. Hani dedim ya, yer değişikliği, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız oradadır. Belki onların onayını artık almışsınızdır. Bilemiyorum. Sizi mutlu eden, sizi oh be moduna getiren, öyle bir havaya sokan bir enerji var. Birilerinin bence desteğini alıyorsunuz. Bu belki de en yakınınızdaki kişidir. Romantik anlamda kendinize yakın bulduğunuz kişi. Gelelim kendi enerjinize. Tılsıması, kılıç beşlisi, kupa yedilisi ve kılıç kralı geldi bu sefer. Allah Allah, kendi enerjiniz ama birden değişti. Buradaki enerji çok iyi. Acaba siz diğer tarafta mısınız? Yani bir ilişki içerisindesiniz de hayatınızdaki kişi mi bu kararları almak üzere? Bu mu sinir bozucu bir durum? İlginç. Orası çünkü anlaşmazlığı, silahlar çekilmiş, seçenekler arasında gidip geliniyor ama bu böyle şey değil, biraz kanlı olacak gibi. Yani birilerinin canı yanacak gibi bir sinir var orada. Değnek ası, tılsım 8'li star kartı ve tekrar değnek ası. Yapacağım, edeceğim. İş konusunda beni kimse hayallerimden vazgeçiremez. Çok iyi motive oldum. Bu yönde gideceğim. Orada müthiş bir inat var başarıya gidecek yolda. Tılsım 9, kupa dörtlüsü, değnek yedisi, budala. Eğer sizseniz bu artık yolunu çizmiş, kariyer anlamında potansiyelini değerlendirecek olan kişi, hiçbir şekilde sınır tanımıyorsunuz. Ne olursa olsun duygusal anlamda ajitasyon yapacak olan kişilere bile kendinizi kapatmış durumdasınız. Risk alacaksınız. Her şeyden önemlisi bu. Risk alarak hayallerinizin peşinden gideceksiniz. Benden bu kadar sevgili oğlaklar. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler.